İstiyoruz maestro.
Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal
Paşa yaşa, adın yazılacak yüce taşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
İleri, ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Parlayan yıldızın alemi tenvir eder, bayrağın semalar içre süzer. Arş, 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 ileri, ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.
Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı. Zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim. Bir baştadır benim memleketim. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay. La la lay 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 lay.
Ve büyük bir medeniyet birikimine sahip olan büyük milletimizin özgürlük ve bağımsızlığının simgesi olan Cumhuriyetimizin 91. yılı kutlu olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının sarsılmaz bir vatan sevgisi ve istiklal aşkıyla büyük zorlukları aşarak yükselttikleri Türkiye Cumhuriyeti aynı ideallere büyük bir sadakatle sahip çıkan yeni nesillerin omuzlarında yeni ufuklara doğru ilerlemektedir. Çağlara medeniyet mührünü vuran büyük milletimiz milli mücadele esnasında yaşanan zor şartlara rağmen istiklalinden vazgeçmeyerek milletçe el ele vererek neler başarabileceğimize tarih defalarca şahit olmuştur. Bugün bizler bize miras bırakılan o şanlı tarihi ve kutsal istiklal ruhunu heyecanla, sadakatla bağrımıza basıyoruz. Büyük milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor, aydınlık bir geleceğe doğru daha nice yıllar boyunca birlik, beraberlik ve esenlikle yürüme umudumuzu bir kere daha tazeliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. 2014 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri çerçevesinde Cumhuriyet ve Atatürk konulu. Buyurun hocam.
Kutluyorum. Tebrik ediyorum. Başarılarının da devamını diliyorum. Bundan sonra da böyle ödüller vermek üzere. Evet. Seni de kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Evet. Tek bayan olarak seni tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Kompozisyon yarışmasında dereceye giren öğrencilerimiz, birinci gelen öğrencimiz Atatürk Cumhuriyet adlı Teşekkür ediyoruz. Resim yarışmasında ilkokul düzeyi Davut Öktem'i buraya davet ediyoruz. Bir alkış daha alabilir miyim? Evet, tekrar bir alkış istiyorum. Teşekkür ediyoruz. Ortaokul. Teşekkür ediyoruz. Şiir dalında birinci gelen öğrencimiz Cumhuriyet başlığıyla 5C sınıfından Ennur Tozkoparan. İkinci gelen öğrencimiz, üçüncü gelen öğrencimiz yine başlığı için tebrik ediyorum. Tükenmez Sevgisi Kalplerde adlı başlığıyla 7A sınıfından Nazlıcan Nazlı. Ödüllerini vermek üzere okulumuzun İlkokul Müdürü Sayın Janset Göztürk Cemilli'yi alkışlarınızla davet ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Şimdi ben bu öğrencilerimize sizden gerçekten şöyle ses getiren büyük bir alkış istiyorum. Yarışmaya katılan ve derece alan öğrencilerimizi kutluyor ve yerlerine davet ediyorum. Buyurun. Güvendi çocuklarına bu kadar. Hangi vatanda böyle bir bayrama ev sahipliği yaptın? Sen ben olmayınca öksüzsün be bahar. Ben olmayınca Cumhuriyetime kim bakar? Okulumuz 6A sınıfından Burak Berkay Gök ve Ege Mert Kocabaş'ın birlikte sunacakları Hacivat'la Karagöz adlı tiyatro oyununu izleyeceksiniz.
Düşürdüysen paranı.
Yahu sen beni yine yanlış anladın.
Ne? Kızını kime nişanladın?
Yahu senle kaç yıllık ahbabız. Bir düzelmedi kulağındaki şu arıza.
Demek kızına talip oldu Kel Rıza. Tüh, yazık olacak kıza.
Yahu Karagöz'üm, ne rızası? Bayramını kutlayalım dedik. Nereden nereye geldik? Kundaktaki kızımı 70'lik kel Rıza'yla nişanladın. Dur demesem bana da bu yaşımda hayırlı bir kısmet bulacaksın.
Seni köfte or, demek bayram kutlayacaksın ha? Hadi başka kapıya. Şeker yok, harçlık da.
Karagöz'üm, şeker bayramı geçeli çok oldu.
Bana ne?
Kurbanı da atlattık. Bugünkü bayram milletimizin en büyük bayramı.
En büyük bayram mı? Tamam, şimdi bildim. Bizim köyün minare boylu bayramı değil mi? Ne olmuş Sırık bayramına?
Cumhuriyet bayramı Karagöz'üm, Cumhuriyet.
Cumhuriyet mi? Pek mi makul bir şey ki bayram diye kutlanıyor? Anlat da bilelim.
Cumhuriyet, halkın kendi kendini yönetmesi demek.
Padişah varken halka ne gerek var ya?
İşte şimdi olmadı Karagöz'üm. Özgürce yaşamak varken insana yakışır mı padişaha kulluk etmek?
Peki ya insanın kendi kendini yönetmesi ne demek?
Bizi yönetecek insanları seçim yoluyla belirlemek demek.
Şu cumhuriyet güzel bir şeymiş. Keşke bizim memlekete de gelse.
Ha ha, ilahi Karagöz'üm, 91 yıldır var da senin haberin yok.
Ne? 91 yıldır mı? Neyse ki biz hayali karakterleriz. Ya cumhuriyete sahip olup da kıymetini bilmeyen kişiler olsaydık?
Neyse ki bizi izleyenlerin hepsi Cumhuriyet'in kıymetini çok iyi biliyorlar. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet! Duyamadım. Evet! Gel bayramını kutlayayım Karagöz'üm.
Gel ben de senin bayramını kutlayayım hacı kardeşim. Bir güzel bayramlaşalım da arkadaşlarımıza örnek olalım. Bugün dargınlığa, küslüğe bir son verelim.
Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
Bak öyle söylenmez. Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
8. sınıflar, elleriniz kalkabilir. Hadi bakalım.
Evet.
Bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ağaçlar bezensin, dallar süslensin, bahçeler donansın, güller süslensin. Atanın geçtiği yollar süslensin, yurdumun en büyük bayramı bugün. Yurt için savaşmak bir şanlı düğün, yaşamak duygusu her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufkumuzda gün, yurdumun en büyük bayramı bugün. Tarihe sığmayan şanlar türküsün, ölümden korkmayan canlar türküsün. Bayrağı renk veren kanlar türküsün, yurdumun en büyük bayramı bugün. Atamız her zaman kalbimizde. Ülkümüz uğrunda ölmek ahtımız. Şölenler kurulsun, içilsin kımız. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Kanını toprağa katanımız var. Bayrağın altında yatanımız var. Destanlar bayrağı vatanımız var.
Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Gemilere yaylım ateş ettiler.
Evet, coşku istiyoruz.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak.
Hiçbir zafer amaç değildir. Bundan sonra başlıyor asıl işimiz. Bizi barındıracak yeni yapıyı artık kurabiliriz.
Yaşasın Cumhuriyet!
Türk ulusu az zamanda çok ve büyük işler yaptı. Bu işlerin en büyüğü temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız.
Şerefimiz var. Yurdun toprağında, taşında. Dik Cumhuriyetimiz tam 91 yaşında.
Atatürk yaşıyor ruhumda, benimle. Daha nice 91 yıllara birlikte, daha nice 91 yıllara birlikte.
Dedesiyle, babasıyla vatan bizim. Tarihiyle, taşlarıyla gurur bizim. 1923'ten beri nöbetindeyiz Cumhuriyetin. Barışıyla, dostuyla vatan bizim. Tarihiyle, bayrağıyla gurur bizim. Şehitlerin dökülen kanıyla nöbetindeyiz.
Daha bitmedi koromuz, devam ediyor.
İki emsali, parlak olacak yıldız hilali, yaşa Cumhuriyet, yaşa Atatürk. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kayıtta yazdık Cumhuriyeti. Gel Atatürk, can verdik, öyle kavuştuk sana, adın bile mutluluk veriyor insana. Yaşamak için ölmek davasıdır
Evet, ellerimizle hadi bakalım.
Yalçın kayalar aştı, hiç sapmadan doğru yoldan bugünlere ulaştı. Hiç sapmadan doğru yoldan bugünlere ulaştı. Cumhuriyet Atatürk'ten kutsal armağan bize.
Bayrakları görebilir miyim yukarıda? Evet, sallıyorsun. Hadi bakalım.
Her an yeni bir hız aldık, kavuştuk ülkümüze. Yaşasın Cumhuriyet! Yeryüzü, yeraltı, ey dünyada yaşayan insanlar! Biz bilime, ışığa tutkunuz, özgürlüğe alıştık, sevdik yüceleri. Artık ne halife, ne sultan, bu denizlerde biziz kaptan. Mutlu günlerdir rotamız, liman liman. Haykırıyoruz işte, bütün dünya duysun sesimizi.
Gençler, cesaretimizi güçlendiren ve sürdüren sizlersiniz. Sizler almakta olduğunuz terbiye ve kültür ile vatan sevgisinin, insanlık değerinin en değerli örneği olacaksınız. Ey yükselen yeni nesil! Gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yaşatacak ve yükseltecek sizlersiniz. Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti sonsuza dek yaşayacaktır. Yaşasın Cumhuriyet!
Yaşasın Cumhuriyet!
Sizin için geliyor, evet. Hadi bakalım. Eşlik ediyoruz alkışla.
Durmayın. Bu kadar mı sesiniz? Hadi bakalım Yükseliş Koleji.
Aferin. Alkış bunu.
Yoruldun mu? Hadi bakalım.
On yılda her savaşta, 10 yılda
15 milyon genç
bütün dünyanın
Ses gelmiyor. Hadi bakalım.
Hep beraber.
Teşekkür ediyoruz. Alkışlar herkese gelsin bu sefer.